Ee, sen dedi, sen söyledi ben inanmamıştım. Dedi kağıdımız çıkar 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 Arabistan'a. A çıktı la, ne hoş la.
E ben size dedim yazılak.
He.
Sen dedin o çıkmaz, yazılmıyor. Yazıldık, çıktı, gidiyor.
Çıktı. Şimdi Arabistan'a mı gidiyoruz? Mahi?
Gidiyor da evet, şimdi söyler hepsi üzülürler nasıl?
Yok haberleri vardı. Derdik artık gidiyoruz, bizi bekliyorlar, gideceğimizi bilirlerdi.
Sen haber ettin mi?
Sen etmedin mi?
La valla ben daha etmemişim şimdi yaşamak.
Şimdi ederiz, haber ederiz şimdi. Ya şimdi ne hoş olur orada iyi para kazanır mı Mehmet?
La hiç söyle. Allah vere oranın havası da serindir. Orası sıcaktan bunaldık la.
Bilmiyorum. Belki su çoktur orada.
Su çoktur, deniz vardır, denize gideriz, çimleriz.
Vay.
Ya.
Arabistan iyidir, iyidir.
İyidir, hoştur ama belki gerisi boştur.
Hoştur. Evet.
Ya.
<laughs> Ay geldi.
Ama la.
Dur şu.
Ahmet!
Hasan, Hüseyin, Ali.
La Rami!
Ha ha.
Adayı. Gidiyor, gidiyor.
Nereye?
Gidiyor, gidiyor.
Nereye?
Doğru mu söylüyorsun? Valla kağıtlarımız çıktı gidiyor.
Babu.
Ha şimdi gidiyor.
Babu. Babu.
Nasılsın, iyi misin?
Babu. Ya, kağıdımız çıktı, gidiyor. Gidiyor, Arabistan'a gidiyor.
Baba sen de hakkı helal et.
Gidiyorum. Artık gidiyorum babu.
E ben ya nasıl çıktı? Sen dedi çıkmaz, ha çıktı.
Ben, ben gidiyorum.
Ha çıktı gidiyor.
Nasıl elim ben gideceğim.
Sen de hakkı helal et babu.
Ha.
Yolunuz açık
Sağ ol.
Valla gideceğim.
olsun.
Sağ ol.
Ee, İnşallah.
Size iyi bakın orada.
Ali. Baba ben gideceğim.
Adayım. Demek ki sana.
E nasıl edim?
İnşallah.
Böyle diyen biraz para kazanırım orada, ben zengin olup döneceğim. İnşallah. Canım benim. Sun sesi iyi bak ha. Ha. Sen ne yapıyorsun? Hani yegen, yegenlerim nerede? He?
Nasıl?
Evdeler. Olur mu lan bizi yolcu etmiyorlar. Yahya sen ne yapıyorsun?
Vallahi öyle diyor.
Can hakkı helal et. Ama ben gidiyorum zengin olmaya, e, e, şeylere, Arabistanlara. O bile paradan geleceğim.
Ya orada orada size iyi bakın ha.
Ha ha.
Tamam.
Nasıl bakmayayım? Paradan geleceğim, araba deve yükünden. Ha, babu, ne istiyorsun benden? Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hakkınızı helal edin.
Hadi güle güle.
Hakkınızı helal edin. Helal edin. Ha.
Mehmet uçaklar gelmedi. Niye? Gelmedi. Üç dört ay oldu gittiler ya.
Aha gelirler gelirler. Gelin gelin gelirler.
الله بالي بعشقة عشقة بنت المدارس. يما شقد حساسة عشقة بنت المدرسة، وكل شب داريها بدها عقل وسياسة.
Aa, ne oldu dayı, ne oldu?
I love you يا حبيبي حياتي.
Ne olmuş size, ne olmuş babu, ne olmuş?
Ya durun, acele etmeyin, oynatacağım size babu.
Hele bak, hele bak.
Ya gittik para kazanmaya.
Ee?
Ya ne bileyim orada gittik, bilmiyorum ki şeylerini, usullerini bilmiyorum. Baktım oradan bir gün iki üç tane arvat geçiyor.
Ha.
Döndüm böyle çalışırken döndüm böyle baktım sen mi sen bakan. Bizi yakaladılar, götürdüler, gözümüzü çıkarttılar.
Aman ya.
Bir günde gittim markete kavun almaya.
Abo. Aho ya.
Hava çok sıcak çıkardı. E markette serin. Kavunu gördüm, dedim bir tane alsam yesem doymam. Bir tane de kalktım çaldım.
Bak hele bak.
Ha, sen mi sen çalan, bu sefer kolumuz gitti babu.
Vay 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 vay.
Ha benimki bu kadar babu. Ha.
Sen nasıl kurtuldun? Sen nasıl kurtuldun?
La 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 la.